Dikkat! Araç sahiplerinin dikkatine.
Raportu istiyor, sağlık raporu istiyor, K2 istiyor. Yani ha yani bir araba 5 milyar ceza, bir araba zaten 5 milyardır.
Bir araba 5 milyar ceza yazıyorlar. Böyle olacak iş. Ya bir hayvan gelip pazara İstemeleri satamıyor.
Yani budur yani.
İstemeleri doğal hakkıdır da yalnız pazarın görevini yapmıyor yani.
Yani bizim bir sorun, en büyük sorunumuz budur.
Yani biz 4-5 milyona kaçıyoruz.
Şimdi siz alıcı mısınız, satıcı mısınız?
Ben hem alıcıyım hem satıyorum yani.
Hem alıyorsunuz hem satıyorsunuz.
Ya Böyle yani. Şimdi bu adam bu milyar, ineği 3 milyar almışsa 1,5 milyar veriyorlar. E bu korkuyu bir daha götürmeyi niye jandarma yolda tutacak? Kırkızı zaten tutmuyorlar. Kırkızı tutmuyorlar ben size söyleyeyim.
Çiftçi de zarar ediyor. Mesela tarımcı da zarar ediyor.
Ya mazottan ziyade rapor, sağlık raporu lazım. Küpesiz hayvanları kesiyorlar. Biz onda sıkıntı çekiyoruz. Bir hayvanı aldı mı adam küpesiz getiriyor köylüdür. E biz de mecbur alıyor. Eve götürdü mü karakolda sıkıntı yaşıyoruz. Jandarma trafik bize ceza 4 ben 3 defa 4,5 milyar ceza yedim. 13 milyar ceza ben yedim ke- kendi başıma. A bu yaylakta ben iki defa yedim. Adıyaman'da yedim. Yani yazık.
Pazar konusunda her
Bizim satışları ben ilk başladım. Bizim bu devletin elinde, askerin elinde biz bir malı pazara getiriyoruz. Yolda askeriye. Biz oradan kaçıyoruz öbür tarafa, yoldan askeriye. Oradan kaçıyor öbür tarafa askeriye. Tuttun mu 2 milyar ceza.
Biz adama. Anladın mı? Biz buranın, bu pazarın e, komisyonculuğunu yapıyor. Anladın mı babam? E, işte havaların kızmasından malın biraz düştü tabii. Piyasalar biraz düştü.
evet fiyatlar düşük diyorsunuz.
Düşük evet, evet, evet. Evet. E,
Ee, Burada almak isteyen vatandaşlara buyurun yaylak pazarına gelin diyorsun.
tabii, tabii yardımcı oluyoruz ama yolda bu askeriyeden dolayı bir sıkıntı duyuyoruz. Biz, bu yetkilerden biz bir himmet bekliyoruz. Yani
Şimdi e,
Her yerinde adam gelsin, meşe kağıdını yaptırsın, parasını alsın, serbest gidek her yere.
Parası neyse millet veriyor ama çaresi yok.
Biz Türk vatandaşı Türkiye içinde alışveriş yapıyoruz. Bir hırsızlık yapmıyoruz. Adam gelip bizi ceza kesiyor. Niçin kesiyor bunu? Bunu söyleyen yok, dinleyen yok.
Doğrudur.
kim ge- kesiyor bu cezayı?
Devlet kesiyor, kim kesiyor?
Jandarma kesiyor.
Yasaklayan devlet, çıkaran devlet, devlet de bizi eziyor.
Jandarma yakaladı mı?
Çıkarsın gelsin pazar yerinde meşe kağıdını yaptırsın, parasını alsın, vatandaş serbest gitsin ya.
Tamam.
Ben üç defa yedim. Acaba ne durumda 13 milyar ceza verdik? Yazıktır. Bir rapor yazsınlar, ben şey yapsınlar.
Koysun buraya bir veterinerini.
Küpe taksınlar, biz veririz. 5 kağıt mı 10 kağıt mı parası neyse veriyoruz. Ama gelen yok. Sonra yakaladı mı bu sefer parayı ya- yani ceza verme şey derler.